Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar sizden ricam videomu beğenip yorum yaparsanız seviniriz arkadaşlar. Barut ve Bulut'a yorum yaparsanız çok seviniriz. Şöyle yine bugün aldım bunları. Bir doğa yürüyüşüne çıkalım dedik. Hava çok sert ama olsun. Kar yağdı. Kar yağdı. Dona çekti. Gördüğünüz gibi karlar biraz kalktı ama don. Hava soğuk ama olsun. Bunları götürüp bir gezdireyim arkadaşlar. 2-3 gündür eve doğalgaz çekiliyordu. Zamanım olmuyordu çekmeye, gezdirmeye. Bir götürüp gezdireyim, biraz koşup oynasınlar. Bekle, yavaş bekle. Barut bekle. Barut bekle, hayır. Barut bekle oğlum. Maşallah gücüm yetmiyor arkadaşlar artık ya. Gerçekten de o yukarıda köpekler olduğu için orada onların olduğunu biliyor, onlara dayılanıyor. Dur oğlum dur bekle. Paşam paşam. Köpekleri geçtik arkadaşlar bakın. Orada bir tane sokak köpeği. O evin orada sürekli orada 5-6 tane var. Diğerleri gözükmüyor ama bir tek o var. O da gelmedi, bir şey yapmadı. Bu tosuncuklara. Barut da Bulut da yani bu yaşta onlara dikiliyor arkadaşlar. Bayağı bir dikiliyorlar. Artık kendilerine özgüvenleri gelmiş. Bakın arkadaşlar yüksek yerlerde hala kar var. Hadi gidelim. Hadi benim oğlum. Aferin benim barutuma. Aferin benim tosun paşama. Heh. Az daha gidelim, seni çözeceğim, tamam paşam. Çözeyim oyna. O benim tosunum. Oğluşum benim. Aferin. Arkadaşlar güneş, buralarda güneş var ama gerçekten de soğuk. Dağların karı soğuğu buraya tavlıyor.
Şimdiden ağzım burnum üşüdü. Barut gel seni açayım. Gezin. Arkadaşlar Barut'u açtım. İnşallah bir domuz momuz denk gelir de domuz, kurt, tilki bir şeyler denk gelse de artık Barut'la Bulut'un cesaretini şöyle bir ölçebilsem. Yabana karşı nasıllar? Onu görmeyi çok istiyorum arkadaşlar. Yabana karşı cesaretleri nasıl onu görmek istiyorum. Bakalım. Akşama doğru domuzlar buralarda olabilir. Şu an saat 1.30. Akşama doğru bir şey çıkarsa bakalım şansımıza. Yeter ki karşımıza ayı çıkmasın. Domuza kurda razıyız. Ama ayıya razı değilik arkadaşlar. Ayı çıkmasın. Ayı çıkarsa bizi mahveder. Pertimizi bırak canımızı çıkarır. Tunceli Dersim'in güzelliğine bakın arkadaşlar. Alaca böyle bir taraf kar bir taraf açılmış. Bak yine beni bıraktılar gittiler taneri. Benim tosunum şaka maka artık bacak kaldırıyor arkadaşlar. Daha 10 ay, 10 ayına işte bu ayın 14'ünde tam 10 aylık oldu. Önümüzdeki ayın aralığın yani 12. ayın 14'ünde 10 aylık 11. aya girecekler. 11. aya girecek. Yani biraz erken kaldırıyor bu bacağını. O da veterinerin dediğine göre iyi yani bakımdan dolayı. İyi beslendiğinden dolayı bakımlı olduğu için olabilir dedi. Çünkü Barut da 2-3 aylıktı. Birkaç sefer daha öyle görmüştüm bacağını kaldırdığını. Ondan sonra yerleri böyle eşindiğini, yerde eşindiğini, yerleri kazıdığını gördüm. Yani yapıyordu sürekli. Ondan mı yapıyor yoksa neden yapıyor anlamadım. Tosun Paşam. Bununla alakalı sizin de yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bakımdan dolayı mı? Çünkü daha yaşına değmediler 10 aylıklar. Önümüzdeki ayın 14'ünde 11 aya girecekler. Yani daha yaşına değmediler. Benim bildiğim yaşına girdikten sonra şey olur. Öyle yerleri kazır, bacağını kaldırıp çişini yapar. Herhalde bunlar bakımdan dolayı arkadaşlar. Evet, aşağı derede su gelmeye başlamış. Bayağı da çoğalmış. Bakın şöyle göstereyim. Görünürse. Görünüyor mu bilmiyorum. Evet, su var.
Gözlerime görünme dur. Görünmez bir yerde otur. Alem sana vay vay aşık olur. Melek yarim, şeytan yarim. Şimdi şöyle sol tarafa dereye doğru gideceğiz arkadaşlar. Dereye doğru gideceğiz ama üzerinde hiçbir şey yok. Yani bir amanet yok. Karşımıza bir azılı domuz çıksa, ayı çıksa ne yaparız, ne derik bilmiyorum. Yani kurt da böyle kış günü aç kaldığında saldırma imkanı var. Toplu gezerlerse saldırabilir. Ama gideceğim. Yapacak bir şey yok. Barut. Bak sana güvenerekten gideceğiz oğlum. Sonra vay abi ben görmedim, ben duymadım. Ben sonradan fark ettim. Seni parça pincik ettiklerinden sonra gördüm. Bunları istemiyorum Barut Bulut. Tamam mı tosunlar? Ne gezmiş burada oraya kokluyorsunuz? Kesin bir yabani gezmiş arkadaşlar. Oraya kokladıklarına göre mutlaka bir yabani falan gezmiştir. E benim paşam. Aferin benim oğluşuma. Tosunum meşgul. Bulut, hadi gel kızım buradan gidelim. Bakın arkadaşlar gidiyorduk. Burada durdu. Burayı kokluyor. Buraları bir şeyler, yani bir köpek kazınır gibi kazınmış ama köpek kazınması değil bu herhalde. Çakal da olabilir, kurt da olabilir, tilki de olabilir. Bilmiyorum artık. Barut da buralar çok sık kokluyor. Sürekli işiyor buralara. Hele bakalım. Nedir ne değildir. Bakın burada iki çizgi var. Böyle badanaj etmiş, böyle yerlere kazınmış sanki. Ya da bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Hele bir gidelim bakalım bu tarafa da. Böyle dere yukarı. Allah büyük. Hayırlısı. Ya nasip demiş. Gelin yola çıkmış ya nasip demiş ya. Bizimki de o hesap.
Figan dilber senin elinden, hasretin bağrımı dağladı dağlar, dağladı dağlar, dağladı dağlar, dağladı dağlar, dağlar vay. Arkadaşlar buralarda hep iri iri domuz izleri var. Büyük ve iri domuz izleri var. İnşallah çok denk gelmeyiz. Buraya çıktık. Barut'la Bulut orada gidiyorlar. Barut'la Bulut efendi. Siz gidiyorsunuz. Beni kim koruyacak? Üstümde silah yok. Bir şey yok. O yok, bu yok. Neredesiniz? Ha, buradalarmış. Vay üçkağıtçılar vay. Neyse onlar gitmeden ben de onlara yetişmeye çalışayım arkadaşlar. Devam ederiz yine diyor. Bakın arkadaşlar burayı domuz eşelemiş. Hem de yeni. Yeni eşelemiş. Hatta izleri var. Bakın şöyle göstereyim. Görüyor musunuz ayak izlerini? Hem de bayağı büyük bir domuz arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim. Allah veri de bize denk gelmiyordu arkadaşlar. Denk gelirse bizi öttürür vallahi. Bir çalım bir çalım da atar bize. O biçim. Şaban'ın dediği gibi. Bu değil, üzerimde hiçbir amanet yok arkadaşlar. Ne bir bıçak var, ne başka bir şey var. Hiçbir şey yok. Sadece bir sırt çantası ve kahvem. Bunlar. Başka hiçbir şeyim yok. Bakın şöyle belli oluyor mu? Bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Domuz izlerini arkadaşlar. Bakın. Böyle küçük domuz yavrular da var herhalde. Hem ufak izler var, hem de büyük izler var arkadaşlar. Hem de iri büyük. Bakın burayı da kazmış, burayı da eşelemiş. Genelde zaten meşelerin içini eşeler arkadaşlar. Artık solucan mı arıyor ya da dişleri kaşınıyor ondan mı yapıyorlar? Bilmiyorum, domuz kesimi. Her nedense böyle meşelerin diplerini sürekli eşeler. Ya solucan arıyor, yiyecek arıyor. Ya da burnu ağzı kaşımak için mi acaba? Bak burada da yatmış sanki, bakın burayı böyle eşmiş. Burayı eşmiş, hani köpek eşer yatar ya arkadaşlar. Aynı onun gibi eşmiş. Buraya da yatmış herhalde. Belki de gece burada kaldı. Bilemiyoruz. Ha, benim fındık kızım geldi. Fındıkım, tosunum.
Barut. Oğlum burada domuz momuz çıkar mı? Ne diyorsun? Ayı, kurt. Ne gibi ne çıkabilir barut? Barut toşun. Toşun barut. Bildiğin meşelik orman arkadaşlar buralar. Böyle deptepe, dimdik. Barut oralara kokluyor, kar yiyor. Orada su var, su içmiyor ama kar yiyor. Üçkağıtçı barut. Alçak barut seni. Barut gelir senin kulağını kıtlarım bak. Vallahi kulağını kıtlarım. Ağzını burnunu ısırırım senin. Fındık kızım. Seni de ısırabilir miyim? He, hoppala. Aferin benim tonsularıma. Hadi oynayın. Oynayın oynayın da şöyle etrafımıza da bakalım. O neydi? Ağaçlardan kar mı döküldü? Yani bir şey olsa artık bunlar 10 aylık yani bunlar havlar. Gitmese dahi havlar en azından. Burada oyun oynuyorlar. Demek ki bir tehlike yok. Herhalde ağaçlardan kar dökülmüştür. Aferin benim oğluşuma. Aferin benim paşama. Aferin la sana oğluşum. Tosun paşam. Bak bak bak. Ben arkadaşlar nasıl oynuyorlar görüyor musunuz? Bulut sürekli göğüs vuruyor arkadaşlar. Oyun oynarken de göğüs vuruyor. Kavga ederken de sürekli koşup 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 bir anda bir göğüs vuruyor. Köpeğe yıkma amaçlı vuruyor yani. Köpeği yıkabilmek için, yani karşısındakini yıkabilmek için sürekli göğüs vuruyor arkadaşlar. Bak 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 bak. Maşallah çok atikler arkadaşlar. Tosunum. Bu kız seni yordu mu oğlum? Oğlum arkaya sağa sola bakıp durmayın. Ben de korkutmayın bak. Vallahi. Hadi koş kızım. Hadi koş oyna. Ha. Aferin size. Hoppa. <laughs> Küçük zilli seni. Bulut. Gelip seni ısırayım Bulut. Fındık kızım. Gelip seni ısıran mı? He? Seni kıtlayayım mı? Cimcime. Hoppala. Böyle geliyorlar ya arkadaşlar. Çok mutlu oluyorlar. Gerçekten acayip mutlu oluyorlar. Bakın şimdi oyun kavgaya dönüşüyor. Bakın. Bulut ciddiye almıyor. Barut. Bulut hemen kavga ediyor. Gücü yetmediği için. Gücü yetmeyince kavgaya çeviriyor. Barut oyun peşinde. Barut oynayalım diyor. Bulut da diyor yeter ulan diyor. Beni yordun diyor artık. Gücüm yetmiyor sana. Düş yakamdan diyor. Bakın görüyor musunuz? Hemen ciddileşiyor. Barut duruyor. <laughs> Sakinleşince yine başlıyor Barut.
Yemin ediyorum kameraya yetişemiyorum ya. Gidişlerine. Bak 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 bak. Hoppa. Hoppala. <laughs> Barut. Barut sen onu yakalayamam Barut. Tepeler olsun yakalayamam. O daha koşmuyor bile. Koşsa sen onu hayatta yakalayamazsın Barut'um. İşte böyle arkadaşlar. Böyle geldik. Ormandayız. Sizlere böyle güzel bir video çekeyim dedim. Doğa videosu. Hem Barut'la Bulut da biraz eğlensin, gülsünler, oynasınlar. Onlar da enerjilerini atsınlar. Toşuncuklarıma. Yani bildiğiniz dağdayım. Ve buralarda kar, alaca kar var ama yine de var. Bakın bakın bakın. Bakın nasıl oynuyorlar bakın. Hoppala. Maşallah Barut ondan gövdeli olmasına rağmen iyi koşuyor arkadaşlar. Gerçekten de iyi koşuyorum tosunum. Çok atletik, çok pratikler maşallah. Ben de böyle sırt çantamı almışım. Kahvemi neyimi aldım. Böyle. Gider şimdi şöyle derenin kenarında bir su, bir kahve içerim. Oturur biraz dinlenirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Videomu yine dediğim gibi beğenip abone olup yorum falan yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Nerede Barut? Toşunumu göremiyorum ya. Ha, oradaymış. Ağacın arkasında. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.